Merhaba Pepee, merhaba Bebee.
Merhaba.
Fotoğraf mı çekiyorsunuz?
Evet, ailecek Nevşehir Kapadokya'yı gezmeye geldik. Burası çok güzel.
Kapadokya'da macera oyununu oynamaya ne dersiniz?
Yaşasın, hadi oynayalım.
Kapadokya'ya bir hazine ve ipuçlarını sakladım. İpuçlarındaki bilmeceleri çözerek hazineye ulaşabilirsiniz.
Vay canına. Hadi başlayalım.
İşte birinci ipucundaki bilmece. Kanatlarını çırpar pır pır pır, minicik evi çok tatlıdır. Saksı, kuş yuvası ve kova. Hangisi bu bilmecenin yanıtı?
Kuş yuvası.
Evet Pepee.
Aa! Vay canına.
Kuş yumurtalarına bakın. Evet Pepee, ikinci ipucu kuş yuvasının içindeydi. Kapadokya'nın güvercinleri ne tatlı.
Çok tatlı. Evet.
İşte ikinci ipucundaki bilmece. Kapadokya'nın renkli yıldızı, neşeli yolculukların adresi. Gemi, bisiklet ve hava balonu. Hangisi bu bilmecenin yanıtı?
Hava balonu.
Evet Pepee.
Aa.
Ha, buldun Bebee. Üçüncü ipucu hava balonunun içindeydi. Biri uzun, biri kısa, güneşlenirler Kapadokya'da. Hava balonu, peri bacası, şemsiye. Hangisi bu bilmecenin yanıtı?
Peri bacası.
Evet Pepeciğim. Hazineyi peri bacasının etrafında bir yere saklamıştım.
Aha.
<laughs> Yaşasın! Hazineye ulaştınız. Hazine peri bacasının yanındaydı. İşte Sevmek Zamanı kitabı.
Yaşasın. <laughs>
Çok teşekkürler.
Bakalım kitapta ne yazıyor? Sevgi harika bir güç. İnsanın içinden gelir. Sevgi tüm dünyayı güzelleştirir. Kendini sevince neşeyle dolarsın. Aileni ve arkadaşlarını sevince mutluluktan uçarsın. Sevdiğini söylemek mutlu eder seni. Tüm canlıları ve doğayı sevince hayat bayram olur. Sevgi gücüyle herkes şifa bulur.
Vay canına.
Vay canına.
Keşfetme heyecanı, harika bilgiler ve sevgi. İşte oyunumuzdaki gerçek hazinemiz bunlardı.
Yaşasın. Seni çok seviyoruz.
Ben de sizi çok seviyorum.
Seni çok seviyorum bebeciğim.
Ben de, ben de.
Birbirinden eğlenceli ve eğitici Pepee'li videolar Düşyeri YouTube kanalında seni bekliyor. Neşeyle gelişmeni destekleyen eğlenceli ve öğretici oyunlar da Pepee dergisinde. Sakın kaçırma.